Mülakata katılmadan önce karşınıza çıkabilecek soruları bilseydiniz harika olmaz mıydı? Her mülakat sorusu için bir yanıt ezberlemenizi tavsiye etmiyoruz. Ama ne zaman ne sorulabileceği, işe alım uzmanlarının cevaplarınızda gerçekten ne aradıklarını bilmenizi isteriz. 1. Biraz kendinizden bahseder misiniz? Pek çok kişi bu soruyu basite indirgiyor ve önemsemiyor. Ama bu mülakat sorusu çok önemli. İş deneyiminizi anlatmayın. Bunun yerine kısa ve tam olarak işe neden uygun olduğunuzu gösteren bir şeyler anlatın. İşe alım uzmanının bilmesini istediğiniz 2-3 özel başarı ya da deneyimle başlayın. Daha sonra bu pozisyonun önceki deneyiminizle ilgisinden bahsedin. 2. İş ilanını nereden duydunuz? Mülakattaki en zararsız görüşme sorusu aslında bu. Şirketi takip ettiğinizi, faaliyetlerini bildiğinizi ve şirketle bağlantıda olduğunuzu anlatmak ve öne çıkmak için mükemmel bir fırsat. 3. Şirketimiz hakkında ne biliyorsunuz? Aslında işe alım uzmanları bunu sorduğunda aradıkları cevap şirketin misyonunu anlayıp anlamadığınız değil, bunu önemsediğinizi bilmek istiyorlar. 4. Neden seni işe almalıyız? Bu mülakat sorusu ileriye dönük görünüyor. Burada yapmanız gereken şey 3 şeyi kapsayan bir cevap vermektir. Mükemmel sonuçlar elde edebileceğiniz, takım çalışmasına ve şirket kültürüne gerçekten uyum sağlayacağınız ve diğer adaylardan daha iyi olmanız. 5. En güçlü ve zayıf yönünüz nedir? Yapmak istediği şey kendinizi tanıyıp tanımadığınızı ve dürüstlüğünüzü ölçmektir. 6. Bana iş hayatında karşılaştığınız bir sorundan bahsedin ve bununla nasıl başa çıktınız? Çözmek zor değil. Problemi nasıl çözdüğünüzü anlatın. Çözerken hangi yöntemi kullandığınızı da ekleyin. 7. Kendinizi 5 yıl içinde nerede görüyorsunuz? Bu tür mülakat sorularına cevap verirken sakın sizin yerinizde görüyorum gibi bir şey söylemeyin. Komik ama hala bazıları buna teşebbüs edecekmiş gibi duruyor. Bu soru sorulduysa gelecekteki hedefleriniz hakkında dürüst ve spesifik olun.